Zaman zaman içinde, kalbur saman içinde, şu evrende ne varsa hepsi başka biçimde. Kimi ağaç dal sarmış, göklere kucak açmış, kiminin boyu ufak, nedense bodur kalmış. Öyle insanlar vardır ki dili dikendir batar. Öylesi de vardır ki dilinden ballar akar. Bu masalı anlatan ihtiyar ninem dedi ki, her masalda mutlaka güzel bir öğüt yatar. Neyse efendim, lafı uzatmayalım, iyileri övüp kötüleri taşlayalım. Siz uyumadan masala başlayalım. Bir varmış, bir yokmuş. Masallar ülkesinde yaşayan bir masal perisi varmış. Masal perisi her gün anka kuşunun kanatlarının arasına oturur, Kaf Dağı'nın zirvesinde bulunan masalcı ninenin yanına gidermiş. Orada en güzel masalları dinler, öğrenir, sonra da bunu masal dostlarına sevgisini de içine katarak anlatırmış. Masal severler de bu güzel masalları dinleyerek en güzel yorumlarını yapar, beğenir ve Masal Perisi kanalına abone olurlarmış ve huzurla mışıl mışıl uyurlarmış. Sonra ne mi olurmuş? Gökten üç elma düşermiş. Birisi masalları uyduranın başına, birisi anlatanın başına, birisi de masalı dinleyen, beğenen, yorum yapan ve abone olan güzel yürekli masal severlerin başına. Yolunuz, bahtınız açık olsun. En güzel masallarda buluşmak üzere.